İstanbul Kıyamet Vakti Bölüm sekiz Üç Başlı Dehşet Hidra Savaşı. bin dokuz yüz doksan altı yılının yaz ayı İstanbul'da olağanüstü sıcak geçiyordu. Lodos ve Arz'ın çocukları arasındaki gerginlik hala devam ediyordu. Balyoz Nazım'ın liderliğindeki Lodos, Gediz Bey'in mirasını sürdürmeye çalışıyor, Arz'ın çocukları da Handan Hanım'ın önderliğinde direniş gösteriyordu. Ama o sıcak yaz gününde hiç kimse denizden gelecek dehşeti öngöremiyordu. İlk uyarı sinyali Marmara Denizi'nde balık tutmakta olan balıkçılardan geldi. Onlar suyun altında devasa bir gölgenin hareket ettiğini gördüklerini bildirdiler. Başta bu habere kimse inanmadı. Ama birkaç saat sonra o gölge yüzeye çıktığında İstanbul tarihinin en büyük felaketiyle karşı karşıya kaldılar. Denizden yükselen yaratık, mitolojik hikayelerde anlatılan Hidra'ya benziyordu. Üç başlı, devasa bir yılan vücudu olan bu korkunç canavar Eminönü'ne doğru hızla yaklaşıyordu. Her üç başı da farklı özelliklere sahipti. Ortadaki baş ateş püskürtüyordu. Sağdaki baş zehirli buhar saçıyordu. Soldaki baş ise dondurucu bir hava yaratıyordu. Bu üç farklı güç canavarı neredeyse yenilmez kılıyordu. Hidra, Mısır çarşısı tarafındaki park bölgesinde karaya çıktı. Dev vücudu parkı ezdi, ağaçları parçaladı. Ardından Eminönü sahiline doğru ilerlemeye başladı. Hidra'nın ilk saldırısı Eminönü sahilinde o zamana kadar görülmüş kıyımlardan en büyüğünü gerçekleştirdi. Her saldırısında sıra sıra binalar enkazına dönüştü. Caddeler kan gölüne çevirdi. Üç tehlikeli kafasıyla aynı anda farklı yönlere saldırabilen canavar, savunma yapmayı çok zorlaştırıyordu. Bir başı ateşle yakan canavarın diğer başları, kaçmaya çalışan insanları donduruyordu ve zehirliyordu. Fare adamların savaşlardan kalma siperleri bir bir düştü. Bu siperler saklı türlere karşı etkili olsa da Hidra'nın gücü karşısında kağıttan farksızdı. İlk yarım saatte yüzlerce insan hayatını kaybetti. Teşkilat Acil Müdahale Grubu bu kadar büyük bir tehditle karşılaşmaya hazır değildi. Agah Bey durumun ciddiyetini hemen anladı. Bu sadece Eminönü'nün değil, tüm İstanbul'un felaketi olabilirdi. Hidra durdurulmazsa şehrin tamamı yıkılabilirdi. Teşkilat Acil Müdahale Gücü, yaratığı yavaşlatmak ve halkı güvenli bölgelere sevk edebilmek için büyük bir mücadele vermeye başladı.
Neferler en tehlikeli görevlerini üstlendi. Onlar Hidra'yı oyalarken şifacılar yaralıları topluyor, sıradan İstanbullular da güvenli alanlara taşınıyordu. Ama Hidra'yı durdurmak teşkilatın gücünü aşıyordu. Daha fazla destek gerekiyordu. Şehir meclisi olağanüstü bir toplantı düzenledi. Meclis tüm İstanbul halkına tahliye emirleri verdi. Eminönü'nün en tehlikeli bölgelerinden insanların taşınması için tüm kaynaklar seferber edildi. Ama tahliye işlemi çok yavaş ilerliyordu. Çünkü Hidra sürekli hareket ediyor ve yeni bölgeleri tehdit ediyordu. En önemli karar ise şuydu. Tüm güçler birleşmeliydi. Herkes bu tehdide karşı savaşmalıydı. İlk kez Lodos ve Arz'ın çocukları aynı safta birleşti. Yıllarca birbirlerine düşman olan bu iki klan Hidra karşısında ortak düşman buldular. Balyoz Nazım ve Handan Hanım Mısır çarşısında yüz yüze geldi. İki lider arasında kısa ama anlamlı bir konuşma geçti. Her ikisi de biliyordu ki kişisel düşmanlıkları bir kenara bırakmaları gerekiyordu. Lodos'un sert savaşçıları Arz'ın çocuklarının şifacılarıyla birlikte savaş planları yaptı. Büyücüler, farklı klanlardan olsalar da güçlerini birleştirdi. Şifacılar tüm yaralıları ayırt etmeden tedavi etti. Klan mensupları hariç herkes yıllardır ayrı güçler halinde savaştıkları bu savaşta birleşmişti. İstanbul belki de ilk kez gerçek anlamda tek yürek olmuştu. Hidra Savaşı günlerce sürdü. Her gün yeni bir saldırı, yeni bir kayıp, yeni bir acı. Ama İstanbullular pes etmedi. Savaşın ilk günlerinde Hidra'yı püskürtmek için yapılan saldırılar başarısız oldu. Canavarın derisi çok kalındı. Büyülere karşı dirençliydi. Normal silahlar ona hiç zarar vermiyordu. İkinci gün büyücüler yeni bir strateji geliştirdi. Üç başı aynı anda farklı büyülerle saldırmaya başladılar. Bu taktik Hidra'yı biraz yavaşlattı ama yeterli değildi. Üçüncü gün komutanın askerleri devreye girdi. Onlar Hidra'nın dikkatini dağıtmak için çeşitli tuzaklar kurdu. Bu tuzaklar sayesinde büyücüler ve şifacılar daha güvenli pozisyonlardan saldırabildi. Savaş boyunca çok değerli kahramanlar kaybedildi. Lodos'tan genç ve cesur savaşçılar, Arz'ın çocuklarından deneyimli şifacılar, teşkilattan yılların neferleri. Hepsi Hidra'ya karşı canlarını ortaya koydu. Her kayıp şehrin moralini sarsıyordu. Ama aynı zamanda savaşma kararlılığını da artırıyordu. Çünkü herkes biliyordu ki eğer Hidra durdurulmazsa kayıplar çok daha büyük olacaktı. Şifacılar mıknatıs gibi etraftaki yaralıları topladı. Onlar gece gündüz demeden çalıştı. Ellerinden geldiğince çok insanı kurtarmaya çalıştı. Ama yaraların çokluğu şifacıları da yormuştu.
Savaşın dördüncü gününde nihayet bir başarı elde edildi. Büyücülerin koordineli saldırısı ve savaşçıların cesur hamleleri sayesinde Hidra'nın bir başı kesilerek etkisiz hale getirildi. Bu başarı tüm savaşçıları coşturdu. Ama Hidra hala iki başla savaşıyordu ve öfkesi daha da artmıştı. Bir başını kaybetmiş canavar daha da vahşileşmişti. Kalan iki başla Hidra daha öngörülemez saldırılar yapmaya başladı. Artık sadece yakındakilere değil, rastgele alanlara saldırıyordu. Bu durum tahliye çalışmalarını daha da zorlaştırdı. Beşinci günün sonunda Hidra ağır yaralı halde denize doğru çekilmeye başladı. Bir başı kesilmiş, iki başı da ciddi yaralar almış canavarın gücü tükenmişti. İstanbullular onu denize kadar takip etti. Ama canavar suya girdiğinde onu durdurmak imkansız hale geldi. Hidra derinliklere inerek gözden kayboldu. Bu geri çekilme zafer miydi yoksa geçici bir kaçış mıydı? Kimse emin değildi ama en azından İstanbul o gün için kurtulmuştu. Hidra geri çekildiğinde İstanbul'da garip bir sessizlik çöktü. Zafer kazanılmıştı ama kutlanacak bir şey yoktu. Çünkü her yerde enkaz vardı. Her köşede cenazeler vardı. Şifacılar raporunda şöyle yazıyordu. Zafer kazanıldı ama dehşet bütün İstanbul'a yayıldı. Hidra'nın öcünü almak büyük bir moral demekti. Ama cenazeler ve harap sokaklar umutları dondurmuştu. İstanbul bir kez daha acı bir dersle yüzleşmişti. Gerçek zafer bile yeni tehditler doğuruyordu. Çünkü Hidra kaybolmuştu ama kalplerdeki korku kalıcıydı. Eminönü sakinleri Hidra korkusunun içlerinde yer ettiğini hissediyordu. Gece denize baktıklarında o üç başlı canavarın tekrar çıkacağından korkuyorlardı. Hidra tehlikesi geçtikten sonra Lodos ve Arz'ın çocukları arasındaki ateşkes de sona erdi. İki klan tekrar eski düşmanlıklarına döndü. Ama Hidra Savaşı bir şeyi değiştirmişti. İki klan da artık birbirlerini savaş meydanında gördüklerini biliyordu. Onlar düşman olsalar da gerektiğinde yan yana savaşabileceklerini kanıtlamışlardı. Bu deneyim ileride önemli olacaktı. Çünkü Hidra sadece ilk büyük tehditti. İstanbul'u bekleyen daha büyük tehlikeler vardı. Hidra Savaşı İstanbul'da kalıcı izler bıraktı. Mısır Çarşısı tarafındaki park tamamen harap olmuştu. Sahil boyunca binalar yıkılmıştı. Bu enkazlar yıllarca şehrin yara izleri olarak kaldı. Ama en derin iz insanların zihinlerindeydi. Artık herkes biliyordu ki saklı türlerden daha büyük tehlikeler vardı. Denizin derinliklerinde, yerin altında, bilinmeyen yerlerde. Kim bilir daha ne gibi canavarlar saklanıyordu. Bu korku İstanbul'un günlük hayatını değiştirdi. İnsanlar artık denize daha temkinli bakıyordu.
Gece sokakta yürürken daha dikkatliydiler. Çünkü Hidra'nın herhangi bir anda geri dönebileceğini düşünüyorlardı. Hidra Savaşı'ndan sonra teşkilat bu tür büyük tehditlere karşı daha iyi hazırlanmak için yeni planlar yaptı. Acil müdahale grupları güçlendirildi, erken uyarı sistemleri geliştirildi. Agah Bey şehir meclisine şu öneride bulundu. İstanbul'u bu tür tehditlere karşı koruyacak kalıcı bir savunma sistemi kurulmalıydı. Bu sistem tüm güçleri koordine edebilmeli ve hızlı müdahale yapabilmeliydi. Bu öneri kabul edildi ama uygulanması yıllar alacaktı. Çünkü İstanbul'un kaynakları sınırlıydı ve öncelikler sık sık değişiyordu. Zamanla Hidra Savaşı İstanbul'da efsane haline geldi. Bu savaşa katılanlar kahraman olarak anıldı. Ölen savaşçıların isimleri Mısır Çarşısı'ndaki anıt taşa kazındı. Her yıl Hidra Savaşı'nın yıl dönümünde anma törenleri düzenlendi. Bu törenlerde hem kaybedilenler anıldı hem de zafer kutlandı. Ama herkes biliyordu ki asıl zafer Hidra'yı tamamen yok etmekti. Çünkü o canavar hala bir yerlerdeydi. Denizin derinliklerinde iyileşiyor, güçleniyor olabilirdi ve belki bir gün geri dönecekti. Hidra Savaşı İstanbul'un en büyük sınavlarından biriydi. Düşman klanlar zorunlu olarak birleşmiş, şehir büyük bir felaketi atlatmıştı. Ama Hidra kaybolmuştu. Tamamen yok olmamıştı. Peki şehir bu savaştan sonra nasıl toparlanacaktı? Teşkilatın yeni planları neydi? Ve İstanbul'un geleceğini şekillendirecek yeni dengeler nasıl kurulacaktı? Bir sonraki bölümde Hidra Savaşı'ndan sonraki toparlanma dönemini, teşkilatın güçlenmesini ve yeni tehditler için yapılan hazırlıkları keşfedeceğiz. Yeniden yapılanmanın hikayesinde görüşmek üzere.